Bakın önce bir anımı aktarayım. yirmi sekiz Şubat süreciydi. İşte tehditler geliyor Akit'e vesaire. O tehditler yaşandığı günlerde bir şahıs ziyaretimize gelmek istediğini söyledi. Geldi de ya ben kendisini de tanıttı. Hatta eski yıllarda da e, gazetenin değil ama Cuma dergisinin dağıtımını falan şurada yapıyordum ben vesaire diyerekten de kendisine o noktadan da bir referans getirdi ve sonrasında dedi ki ya ben şöyle bir toplantıda İsrailli bazı kişiler de vardı. Sizin de isminizi zikrederek bir saldırıyla ilgili bir ipucu şeklinde böyle e, kripto ifadeler duydum. Ben de oradan onu bir pike ediyor, sonra devam ediyor. Ben şu an zırhlı araç üretiyorum. Size de ücretsiz olarak bir zırhlı araç şey yapabilirim. Siz işte şöyle şöyle mazlumların haklarını savunuyorsunuz falan filan diye bir girizgah yaptı. Ya dedim pek ihtiyaç yok. Biz kendi savunmamızı kendimiz, kendi aklımızla bir şeyler yapmak istiyoruz. Anadolu insanıyız biz. Anadolu insanı öyle zırhlı araçlar falan filan ki o tarihlerde benim kendimin özel aracım bile yok. Öyle bir e, şekilde çalışıyoruz. Kendimize göre tedbirlerimiz var. İşte iş yeriyle gazeteyle evin arası çok yakın bir mesafe. Öyle araçla gidip gelmenizi gerektirecek bir şey yok. Öyle Çetin Emeçlerin falan işte trafik ışığında durduğunda gelip vuracakları. Ha, yaya olarak giderken de başınıza bir şey gelirse de gelir. O tarihte biz reddettik. Sonradan o isimlerin Ergenekon vesaire vesaire şeylerinde başka bağlantılarla gündeme geldiğini sonradan gördük. Şimdi Özgür Özel, ya benim gösterdiğim, yani kırk yaşlarındayken benim gösterdiğim hassasiyeti, şimdi Özgür Özel gelmiş elli beş altmış yaşına, C H P'nin genel başkanı, birisi getiriyor bir araç veriyor, zırhlı araç. O zırhlı aracı hemen alıyorlar, kullanıyorlar, kullanıyorlar, kullanıyorlar. Akit Özel rüşvetçinin verdiği zırhlı aracı kullanmış diye başlık atarak iç sayfasında veriyor. Özgür Özel ve arkadaşları ne diyorlar? Onlar da Sözcü gazetesinin iç sayfasından cevabı yayınlamaya çalışıyorlar. Bu Özel'in makam aracı değil, yargıya gideceğiz. Gidin ya kardeş, gidin ya. Ne bekliyorsunuz? Gidin, eğer o araç Özgür Özel'in değilse.
Bununla ilgili yayın bile yapıldı. Bir buçuk ay kullanılmıştı.
E kullanılmış şimdi efendim onun değil. Bakın bana zırhlı araca binmiştin yirmi sekiz Şubat sürecinde derlerse çık göster, gösteremeyen namussuzdur derim.
Kimse onun demiyor ki zaten.
<laughs> Diyemez çünkü.
O sürede kullanılmış deniyor.
Evet şimdi e, tahsis edilmiştir.
Tahsis edilmiş. Onun denmiyor ki.
Efendim biz şeyde de gördük bunu. İstanbul C H P İl Başkanı Özgür Çelik de benzer bir savunma yaptı. Dedi ki Evet, aynı kişiden bir araç verilmiş ama ben kullanmadım onu. Onu koruma polislerim kullanmış. Peki koruma polisleri devletin koruması olarak devletin tahsis ettiği bir aracı kullanıyor idiyseler o zaman dersin ki benim hiçbir şeyden haberim yok. Koruma polislerinden bile haberim yok. Onun aracından da haberim yok dersiniz. Ama sonra ne çıktı? C H P İstanbul İl Başkanı dedi ki ya o araçlardan bir tanesini alın size, ben size kira sözleşmesini göstereyim dedi. Gösterdi gerçekten bir sözleşme. Aynı şahsa ait, Aziz İhsan Aktaş'a ait araç kiralanmış, onun firmasına ait. Ama arkasından biz de sorduk. O Aziz İhsan Aktaş da sordu. Dedi ki <laughs> evet bir tanesi için sözleşme yapıldı ama parası nerede arkadaş dedi. Parası ödenmemiş, kiralama yapılmış. Bunu kendisini savunmak için il başkanı dile getirmişti. Şimdi Özgür Çelik de mahkemeye gideceğiz diyor Sözcü gazetesine verdiği demeçte. Bakın göreceksiniz, takip edelim. Dava mava açmayacaklar. Açamazlar. Çünkü o araç Özgür Çelik, Özgür e, Özel'in e, ekibinde kullanılmış. Bir ayda olsa kullanılmış, bir buçuk ayda olsa kullanılmış. Sonrasında işte görmüşler rüşvet operasyonunda gözaltına alındı vesaire vesaire diye. Ondan sonrasında eğer iade edilmişse e ondan sonra devam etmek de işte ahmaklığın zirve noktası olurdu.
Yani
Dolayısıyla böyle bir tedbir almış olsalar bile daha evveliyatında plakası belli, markası belli, boyası belli, rengi belli, her şeyi belli olan bir aracı.
hani birçok yerde video kaydı görüntüsü var.
Yani değişik haberlerde, değişik şekillerde Özgür Özel'le birlikte ekibin bu araçla birlikte seyahat ettiği, bindiği ortada ama inkar edebiliyorlar.
Yani herkesin ortasında bindi.